Yapma ya.
İki çeşit, iki çeşitimiz var başka. Bir böyle arkalı bir de böyle düz olanlar daha şeyli.
Eşit şekilde yarıyor.
Bir yerde bizim bahçede şeyde var. Mor mor. Melike. Sahiplenecek olan
Canavar geldi araya.
Kısa boylu kalacak.
Bu nasıl?
Şu an görmüyorum. Bu erkek, o dişi galiba. Yanlış hatırlıyorum. Ha, dişi. Doğru hatırlıyorum.
Çok güzel.
Al bakalım kucağına.
Gel beraber gel. Bakayım seninkine kardeşim.
Tutar, Tuttun mu?
Al şuraya. Şu alttan tut.
Ceren gel.
Baksanıza. Git sen ne yaramaz şeysin, dur bir
Evet, o kıpır kıpır.
O, o bir şey. Şuna bakar mısın? Bu konu.
Bilge. Bir gözü yok, başka gözü yok. Ama vatandaşlarımıza biz e, özellikle e, bu şekilde yaralanmış kedileri sahiplendirmeyi hedefliyoruz. Sokakta yaşamaları daha zor olduğu için.
Bu sepete girmez zaten.
Sokağa gidip geri dönmeleri mümkün olmayan hayvanlar. Evet. Bakıma muhtaç hayvanlar. Tabii ki bir yuvada bakılsınlar tercihimizdir.
Şey
Biraz yanaşırsanız. Biraz daha arkayı arkadaşlar bir boşaltsak şöyle bir. Evet.
İki ayrı projenin tek çatı altında buluştuğunu söylemek isterim. Birincisi satın alma sahiplen. Yani sokak hayvanlarının sahiplenilerek e, insan insanların yuva sıcaklığında hayatlarını devam etmesini sağlayacak bir proje. İkincisi de e, yok olmaya yüz tutmuş bir el sanatı, sepetçilik. Sevgili kardeşlerimizi görüyoruz. İnanılmaz bir ustalıkla ve büyük bir hızla üretim yapıyorlar. Sağ olsun Özcan Purçu vekilimizin ön ayak olmasıyla, onun öncülüğüyle arkadaşlarımızın üretmelerini ve bu üretimden ortaya çıkaracakları sepetleri de işte bu projeyle birleştirdik. Pazartesi gününden itibaren Işıkkent'teki e, barınağımızdan sahiplenme e, sürecini başlatacağız. E, ve her sahiplenilen hayvan için de burada e, üreticilerimizin ürettiği sepetlerden hediye edeceğiz. Pazartesi e, hayvanların tek tek fotoğrafları, kimlikleri e, duyurmaya başlıyoruz ve tüm İzmirlileri sahiplenmeye davet ediyoruz. Biz eve teslim yapacağız. Yani e, kargo hizmetini de biz yapmış olacağız. Ve sahiplenilen hayvanları internet üzerinden beğenilerek sahiplenilmek istenen hayvanları biz ulaştıracağız.
Ee, bu proje çok önemli bir proje. Ee, bir kere birincisi sokak hayvanlarına e, sahiplendirme yapılıyor. İkincisi de e, maalesef ölmek üzere olan bir mesleği canlandırıyoruz. Bu bağlamda e, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Neptün Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Pandemi döneminde Tunç Başkanımız bütün kesimlere ulaşıyor. Bizim Roman vatandaşlarımıza da çok ciddi destekleri ve katkıları oldu Tunç Başkanımın. İzmir adına gurur duyuyorum. Teşekkür ediyorum.
Cihan Kaynak. Zaten bizim önceliğimiz, yani hem satın almıyoruz, sahipleniyoruz ama sahiplenirken de öncelikle engelli hayvanlar. Çünkü onların dışarıda yaşaması çok daha zor. Çok güzel bir şey. Hem el emeği göz nuru sepetler hem de kediler çok fazla seviyor bunları ve doğal malzeme olduğu için de onlara herhangi bir zarar vermiyor. Çok güzel düşünülmüş.
Hülya Eltutan. Benim bu bünyeden sahiplendiğim iki kör kedim var. Ben her iki durumda da çok beğeniyorum. Bir kere şu e, dağıtılan sepetler ve bundan sonraki aşamada da umarım ki pet shop'larda da yerlerini alsınlar. Bir kere hayvan için çok doğal bir şey.
Bizim bu mesleğimiz e, atadan babadan gelme. Çekirdekten yani. Nasıl bir ağacı mesela yetiştirirsin kökünden, kökten gelir yani bu meslek.
Başkanımız sağ olsun bunlara verdi Roman vatandaşlarımıza. on tane beş tane herkese dağıttık. Biz de yapıyoruz yani sağ olsun. Yavaş yavaş ölmeye başlıyor. Gençlerimiz çoğu yapmıyor bu işi. Evet, bu projeyle canlandı sağ olsun başkanımız. Bu projeyle biraz canlandı işlerimiz yani.
Hem bir taraftan dediğim gibi hem bir yardımcı oluyoruz mesela devletimize, milletimize, hayvanlarımıza. Ama hem ekmek paramız çıkıyor. Şükür Allah'ımıza yani.